Kefereye karşı kendi aleminde en ufak bir zerre kadar muhabbeti ihsas eden bir şey dahi olsa imkanı yok, kurtulamaz yani. Çünkü Allah katında beşerin en kötüsü keferedir yani. O yüzden ona karşı zerre bir muhabbeti olması insanın ehli necat olmamasına sebebiyet verir. Çünkü Üstad Hazretleri bu dehşetli adamın mahiyetini bildirmek için her gün bizim gibi binler adam feda olsa gene azdır diyor. Kefereyle alakalı ismini duysa, buğz etmese kalben veya da taraftar olsa herhangi bir meseleye onun yapmış olduğu. Bunlar muhabbet emareleri yani. O yüzden sıkıntı oluyor yani iman noktasında. Hani Üstad Hazretleri kırk vefiyattan biri kurtardı diyor ya. Bu kırk vefiyat, bunlar kafir değil ki. Oradaki adamlar o kırk vefiyattan biri kurtarmış. Namaz kılmıyor mu yani onlar? Allah'a, peygambere inanmıyor mu? İnanıyor. Nasıl imansız gidiyor? Kefere muhabbetinden işte onlar yani. Yoksa Osmanlı'dan çıkmış. Bakın Osmanlı şeriatla yönetiliyordu. bin sekiz yüz yetmiş altı Tanzimat'a kadar bil fiil şeriat vardı. Ondan sonra ufak ufak kanunlarla bin dokuz yüz yirmi üçe kadar bir şekilde şeriatın ismiyle beraber kanunları canlıydı ve insanlar tedrisattan geçiyor. Medrese düzeninden geçiyor. Ve hafız olarak hadisleri, tefsiri, ondan sonra Arapçayı, gramer kuralı öyle mezun oluyor adam. Bu adamların imansız olduğu nasıl olur? Neden? Kefereyle alakalı bir durum yani. Orada kırk vefiyattan birinin kurtarması yani.